Herkese merhaba. Bugün ilk bakışta çok basit görünen ama aslında arkasında müthiş bir mantık yatan küçük bir bulmacayı birlikte çözeceğiz. Önümüzde duran bu parçalar nasıl oluyor da bir araya gelip bir hareket yaratıyor? Gelin bu basit devrenin ardındaki o sihri adım adım keşfedelim. İşte bulmacamızın parçaları tam karşımızda. Bir pilimiz var, bir anahtar, bir motor ve küçük bir pervane. Yani tek başlarına baktığımızda öylece duran nesneler, değil mi? Ama asıl olay bunları doğru şekilde birleştirdiğimizde başlıyor. Peki ama nasıl?
Bunu şöyle düşünelim, bir keşif yolculuğuna çıkıyoruz. Tek tek parçalardan başlayacağız ve sonunda çalışan, bir işe yarayan bütün bir sisteme ulaşacağız. Bakalım bu yolculuğun sonunda bu nesneler bize ne anlatacak?
Her hikayenin bir başlangıç noktası olur, değil mi? Bizim hikayemizin başlangıcı da işte tam olarak burası. Gücün kıvılcımı, yani pil. Her şey bu küçük enerji kutusundan başlayacak.
Şimdi dikkatinizi özellikle şu kırmızı pile ve üstündeki o bağlantı noktasına çekmek istiyorum. İşte birazdan göreceğimiz bütün o hareketin enerji kaynağı tam olarak bu. Bütün sihir buradan çıkacak.
Yani pili devremiz için minicik bir elektrik santrali gibi düşünebilirsiniz. İçinde bir enerji depoluyor ve o ilk kıvılcımı çakarak sistemin çalışması için gereken gücü sağlıyor.
Elimizde bir güç var ama bu gücü nasıl kontrol edeceğiz? İşte bu noktada ikinci önemli parçamız devreye giriyor. Gücü serbest bırakmak ya da durdurmak için ne yapmak lazım? Düğmeye basmak. Yani kontrolcü, anahtar.
Resimde gördüğünüz o siyah düğmeli anahtar var ya, aslında o devremizin karar vericisi. Elektriğin akıp akmayacağına tamamen o karar veriyor. Tıpkı bir kapı bekçisi gibi, değil mi? Anahtarın görevini anlamak için aklınıza açılır kapanır bir köprü getirin. Köprü kapalıyken trafik, yani bizim durumumuzda elektrik, rahatça akar. Ama köprü açıldığı anda bütün akış durur. İşte bu kadar basit ve bir o kadar da etkili.
Bakın bu tablo durumu çok net özetliyor. Anahtar açık konumdayken elektrik için kesintisiz bir yol oluşuyor. Biz buna kapalı devre diyoruz. Akım akıyor ve pervane dönüyor. Anahtarı kapalı konuma getirdiğimizde ise yol kesiliyor. Yani devre açık hale geliyor ve her şey duruyor.
Tamam, gücümüzü aldık, kontrolü de sağladık. Peki şimdi sırada ne var? Tabii ki bu gücü bir eyleme dönüştürmek. İşte karşınızda bulmacamızın asıl kahramanı, hareketin motoru.
Gözlerinizi şu küçük gümüş renkli DC motora çevirin. DC yani doğru akım motoru. Bütün o elektrik enerjisinin sihirli bir şekilde dönme hareketine dönüştüğü yer tam olarak burası.
Motorun temel işlevi aslında çok net. Şimdiye kadar konuştuğumuz o elektrik akımını alıyor ve onu fiziksel bir dönme hareketine çeviriyor. Yani soyut bir gücü somut, gözle görülür bir eyleme dönüştürüyor. Artık bütün parçaları tanıdık. Pil gücü veriyor, anahtar kontrol ediyor, motor da harekete çeviriyor. Şimdi hepsini birleştirip o sihirli anı yaratma zamanı. Bir esinti yaratmak, işte tamamlanmış devremiz.
Hadi şimdi yolculuğu tamamlayalım. Enerji pilden çıkıyor, anahtar açık konuma gelince oluşan o kapalı devreden akıp gidiyor, motora ulaşıyor ve motor bu enerjiyi alıp dönerek pervaneyi hareket ettiriyor. İşte bulmacamızın çözümü tam olarak bu sıralamada yatıyor.
Ve işte o buldum anı. Aslında bütün bu sürecin arkasındaki temel prensip bu kadar basit. Görünmez bir enerji türü olan elektriğin gözle görülür başka bir enerji türüne, yani harekete dönüşümü. Bu modern teknolojinin temel taşlarından biri.
Tamam, basit bir fanı döndürdük, harika. Ama bu küçük deney neden bu kadar önemli? Şimdi gelin o küçük parçalardan biraz uzaklaşıp büyük resme bakalım. Bu basit ilke dünyamızı nasıl şekillendiriyor? Az önce adım adım çözdüğümüz bu basit sistemin önemini sakın hafife almayın. Bu aslında günlük hayatımızda kullandığımız sayısız cihazın tam kalbinde yatan prensibin ta kendisi.
Bir anlığına düşünün, mutfaktaki blenderınızdan tutun gökyüzünde uçan bir drone'a, evdeki matkaptan şu an bu anlatımı izlediğiniz bilgisayarı soğutan o küçük fana kadar hepsinin merkezinde az önce öğrendiğimiz o basit enerji dönüşümü ilkesi yatıyor.
İşte bu kadar. Artık bir fikri hayata geçiren temel bileşenleri ve aralarındaki o sihirli ilişkiyi biliyorsunuz. Bu bilgi hayal gücünüzü ateşlemek için bir kıvılcım olabilir. Peki bu basit ama bir o kadar güçlü ilkeyle siz ne inşa ederdiniz? İşte asıl macera şimdi başlıyor.